Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yanlış onarım yapılmış bir mekatronikten bahsedeceğim. Arkadaşlar V dört yüz bir basınç tüpümüzün kenarını görüyorsunuz. Ve o-ringi yırttığını, bu kısmı yani metali bile yırttığını görüyorsunuz. O da yetmiyor değerli arkadaşlarım. Bakın böyle bir onarım şekli yok. Böyle bir onarım şekli yok. Yani bunlar geçici çözümlerdir. Onu da geçtim. Abilerimiz orijinal civatalarını bırakıyorlar. beş alyanlık civatalara şey yapıyorlar. Onu da geçtim. Bunu çekmeyecektim ama bakın arkadaşlar. Bu aracımızın solenoidi arızaya geçmiş. Peki niye arızaya geçmiş? Bakın arkadaşlar, abimiz silikon sıkmış buraya. Yetmemiş. Mekatronin içindeki yağ filtresini takmamış. Arkadaşlar sizlere mekatroniği yaparız, hallederiz diyen insanların hepsine güvenmeyin. Lütfen. Bak böyle bir işçilik yok. Sonra akıl almaz paralar ödüyorsunuz. Solenoidi bu yüzden kilitlediği için şimdi bunu komple temizleyeceğiz, hazırlayacağız. Buranın orijinal filtresini, içinin sacını komple temizleyip komple uğraşacağız. Sizler değerli olduğunuz gibi arabalarınız da değerli. Lütfen işçilikleri başında durun veya kendinizin güvendiği yerlere yaptırın.